Arkadaşlar merhaba. Şimdi herkes bana yorumlarda soracak. Neden böyle kıyafetler giydin ya da böyle kravat taktın? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Bugün Enes Batur'un koruması olacağız. Enes Batur bugün bizim köyümüze gelecek ve gerçekten de çok heyecanlıyım. Birazdan gireceğim. Arabayla birlikte onu alacağım. Buraya getireceğim. Onu korumak için arkadaşlar çantamda bazı eşyalar var. Tabii ki de yanında bir tane silah getirdim. Onu korumak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Çünkü arkadaşlar Enes Batur'u çok seviyorum. Ona hayranım. Sizler de onu izliyor musunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi bakalım şöyle açalım kapıyı.
Abi bir şey soracağım. Enes Batur gerçekten buraya gelecek mi?
Ben onun gerçekten hayranıyım. Burada bekleyeceğim. Ben de bekleyeceğim gerçekten de.
Ben de.
Arkadaşlar evet gerçekten gelecek. Darkcurse ailesi. Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar Allah rızası için herkes videoyu beğensin, kanalımıza abone olsun, bildirimleri açsın, tümünü işaretlesin. Bunları yapanların inşallah annesi babası çok uzun süre yaşar. Siz de uzun süre yaşarsınız arkadaşlar. Amin. Lütfen o kadar bir dua ettim. Lütfen arkadaşlar bunları yapmayı unutmayın. Beni seviyorsunuz. Ne olur. Neyse arkadaşlar fazla da geç kalmak istemiyorum. Arabaya binelim bakalım. Kapımızı tekrardan kapatalım. Arabayı şöyle çalıştıracağız. Tamamdır. Kaçalım bakalım buradan. Gidiyorum ben.
Tamamdır, görüşürüz. Bize de düğmeye basıyorsun değil mi?
Evet merak etmeyin. Ölümden kaçının ayıydı arkadaşlar. Yolculuğa çıkma vakti. Gidelim. Enes Batur alalım. Tekrardan buraya geri gelelim. Arkadaşlar aradan bir gün geçti, sonunda geldik.
Bir şey soracağım. Senin köyün burası mı? Burası gerçekten güzel bir yere benziyor. Daha önce böyle bir yere gelmemiştim. Sanırım burada gerçekten eğleneceğim. Enes abi bakar mısın? Sanırım burada da gerçekten çok fazla tanınıyorum. Herkes beni tanıyor, biliyor. Böyle bir şeyin olması imkansız. Nasıl tanıyor beni? Tanıyorum tabii ki de abi. Hayranınım. Güzel güzel. Gel sana imza vereyim, ne dersin? Oley abi.
Merak etme Enes abi. Hiç kimse sana bir şey yapamaz. Ben seni korumanım. Yanımda merak etme bir tane silahım. Çantanın içinde gerekli aletlerim var. Hiç kimse sana yaklaşamaz bile. Ama çocuğa imza verebilirsin tabii ki.
Arkadaşlar merhaba, ben Venom, nasılsınız? Arkadaşlar şimdi size benim ekibi göstereceğim. Birazdan buraya Enes Batur gelmiş. Onun işini bitireceğiz. Şimdi ben size söylemek isterim. Arkadaşlar merhaba diyeyim. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben King Kong. Nasılsınız? King Kong sana beni söylememeni söylemiştim, tamam mı? Büyük anne.
Arkadaşlar merhaba. Tırpanımın hepsini kanlarla boyamak istiyorum. Nerede söyleyin? Çok fazla içimde kötülük yapma hissi var. King Kong sen biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum, biliyor musun? <laughs> Bilmiyorum ama bulacağız ya. Venom sen bilmiyor musun? Arkadaşlar beni dinleyeceksiniz. Ben kötü Kerem Komiser. Ben ne dersem o olur. Sizlerin ekibimi yönetmemi istediniz. Ben de sizleri yöneteceğim. Ama onlara söylememelisiniz. Onların işini bitirmeliyiz. Köyü ele geçirmeliyiz. Hep beraber bir ekip miyiz?
Vallahi Kerem seninle birlikte hiçbir zaman ekip olmayı istemezdim ama sanırım olabiliriz yani. Sıkıntı olmaz.
Uslu durursan tabii.
Enes abi gel buyur benimle birlikte. İçeriye doğru gidelim.
Enes abi seninle birlikte ne arıyor?
Çünkü o benim arkadaşım ve ben onun korumasıyım.
Gezilmeyen başka nereleri var? Oraları da gezelim bakalım. Arkadaşlar bugünlük imza vermeyeceğim. Üzgünüm. Birazcık bize bir yol açarsanız seviniriz. Ama sizleri gerçekten çok seviyoruz değil mi Engincan?
Evet arkadaşlar gerçekten öyle.
Enes abi.
Ah, ne yapıyorsun? Yakınlaşma bir daha öyle, tamam mı? Silah göstermek zorunda kaldım.
Abi yemin ederim onu öldürmek için burada değilim. Gerçekten sadece sarılmak istiyorum.
Merak etme sarılacağız. O günler de gelecek. Hadi Engincan ilerle gidelim birazcık.
Abi iyi ki buradasın.
Teşekkür ederim. Sizler de iyi ki varsınız.
Arkadaşlar sizlere duyuru. Enes Batur abiyle birlikte yarın tekrardan buraya geleceğiz, merak etmeyin. Ama şimdi yapmamız gereken birazcık da işlerimiz var. O yüzden burada beklemeye devam edin, tamam mı? Sizleri gerçekten çok seviyoruz. Hadi Enes abi gel gidelim. Merak etme. Şu aralardan geçelim bakalım.
Şimdi beni iyi dinleyin, tamam mı? Her tarafta dağılmamız lazım. Bütün her yere yayılmamız lazım. Anladınız mı? Şimdi King Kong sen B noktasına gideceksin. Ben burası A noktası, ilerisi B, ondan sonra C noktası, D noktası. Metin ben bir devam arkadaşlar. Beni anladınız mı?
Ben burada kalmak istiyorum. Evinin yanına geldiğinde ikisini de öldürmek istiyorum. Zamanında Engincan bana kötü davranmıştı. Demek ki Enes de onunla birlikte arkadaş. O buna ders olacak. İkisi de bunun acısını çekecek.
İntikam almak istedim biliyorum ama burada ben kalacağım, tamam mı? Ben daha çok seviyorum onları. O yüzden şimdi dediklerimi yapın. Herkes dönsün. A noktası bana ait.
Arkadaşlar gece oldu, tamamdır. Enes abiyle birlikte geldik. Şimdi eve gidiyoruz.
Artık uyuma vakti sanırım. Evin burası mıydı?
Evet abi evim burası. Şöyle arkadaşlar kapıyı açacağım bakalım, tamamdır. Bakalım mükemmel, açmayı başardık. Şöyle arkadaşlar içeriye girelim. Gel Enes abi benimle birlikte.
Geliyorum. Evin gerçekten mükemmelmiş.
Teşekkür ederim Enes abi. Ha, o da neydi? Sanırım cam kırıldı arkadaşlar. Şöyle bir şuraya bakalım. Evet gerçekten cam kırılmış. Olamaz. Böyle bir şeyin olması imkansız. Sanırım arkadaşlar bir silahla birlikte ateş etti. Ya da taş fırlattı camı. Olamaz ya. Senin düşmanın var sanırım. Ya da benim. Abi hemen burada bekle. Şuradan bir tane kazma var. Onu alacağım. Seni burada saklamamız lazım. Eğer senin başına bir şey gelirse ben çok kötü olurum. Gerçekten seni buraya koyacağız. Ondan sonra seni burada kimse bulamayacak. Gel Enes abi, yatağın altına gir. Kimse seni burada bulamaz.
Ama sen...
Merak etme. Başımın çaresine bakacağım. Sana söz veriyorum abi.
Darkcurse, Darkcurse. Seninle birlikte aramızda ufak bir şekilde tartışmalar oldu. Seni sonunda bulmayı başardım. Yerindeki arkadaşın nerede? Onu da söyle bakalım. O da buraya gelsin.
Yanımda kimse yoktu bir kere. Ben tek başıma geldim eve.
Yanında kimse yok muydu? Herkes burada bir kere. Seni öldürürüm, tamam mı oğlum? Bak vallahi ya. Elimdeki silahı görüyor musun? Mermileri dolu. İşini bitirmemi istemiyorsan bir an önce nerede olduğunu söyle. İkiniz de çıkın.
Olamaz. Korumanın böyle bir şekilde ölmesine izin veremem. O benim bir arkadaşım. Onu gerçekten çok sevmeye başlamıştım. Gerçekten iyi birisiydi. Burada kalarak ötletlik yapmamalıyım.
Onu kurtarmalıyım. Yanımda fazladan bir tane arkadaşlar tabanca tarzı, bir tane lazerli bir taserlı bir şey getirmiştim. Bunun işe yarayacağını düşünüyorum. Kireye girmiş yakalamış bize bile söylememiş. Hani hep beraber bir ekiptik.
Ben ekip olduğumuzu düşünüyorum da bu kadar fazla yani tek başına ilerleyeceğini düşünememiştim. Onun işini bitireceğim. Merak etmeyin oğlum. King Kong'um ben.
İkimizi de şimdi buradan kurtaracağım. Tamamdır, şöyle şuradan çıkalım bakalım arkadaşlar. Hey bana doğru bakın bakalım.
Aha sitesini buldum. Senin de işini bitireceğim korkak dedi. Ne oldu? İkiniz de buradasınız.
İkisi de burada Venom. Ama biz üçümüz de buradayız. Bize haber vermedin.
Lütfen özür dilerim ya, söyleyecektim tam da. Tamam, bu seferlik affedeceğiz seni Venom. Venom bir daha böyle yapma, tamam mı? Tamam tamam, merak etme, bir daha yapmayacağım.
Aferin Venom. Eğer bana ve arkadaşıma zarar vermeye kalkarsın.
Ne çok konuştun be.
Sen ne yaptın? Onu öldürdün.
Öldürürüm tabii ki de çünkü o bunu hak etti. Venom istediği her şeyi yapar bir kere, tamam mı?
Aynen evladım. Ama bize karışamaz kimse. Değil mi Venom?
Aynen öyle annenin vallahi büyük anne. Şimdi sen bize yemek hazırlayacaksın değil mi? Ziyafet çekeceğiz akşam. Hadi kardeşim biz gidiyoruz şimdi buradan. Kendine iyi bak, tamam mı? Hadi ben iyi bak yani. Hadi bakalım görüşürüz, kendine iyi bak.
Olayların benimle birlikte alakası yok. Ben şimdiden söyleyeyim dedim. Ama onların yanlarındayım Engincan.
Kerem komiser, seni de yazdım bir kenara, merak etme. Senin onların yanında olabileceğini bir dakika bile düşünemezdim.
Yeter be, sus. Hadi arkadaşlar gidelim.
Hayır, hepsi gitti arkadaşlar. <laughs> Olamaz. Enes abi lütfen iyi misin? İyi olduğunu söyle.
Hiçbir şekilde iyi değilim. Ama sen her zaman yanımda oldun kardeşim. Teşekkür ederim. Konuşamıyorum. Lütfen herkese onları sevdiğimi söyle. Sanırım buradan kurtulabileceğimi düşünmüyorum. O Venom'u yakalattır. Ona cezasını çektirtir. Adaletin yanında ol kardeşim. Sana güveniyorum, tamam mı? Onları yakalatmalısın.
Tamamdır abi, merak etme. <laughs> Burada bekle, ambulans çağıracağım. Son bir şans olsa da seni hayata döndürmeleri için elimden gelen her şeyi yapacağım. Olamaz, bu benim suçum hepsi. Hepsi benim suçum.
Birader bu kapı neden açık diyecektim. Sen ne yaptın birader? Bu Enes Batur değil mi birader? Neden böyle bir şekilde yerde yatıyor? Ne oldu?
Kardeşim olayı açıklayabilirim. Lütfen bekle, gitme.
Birader sanırım ben gitsem iyi olacak. Burada sanırım birazcık kargaşa yaşanmış. Kavga edip öldürdüm yoksa onu?
Hayır, bunu ben yapmadım kardeşim. Gerçekten de bunu yapan başka birisiydi. Venom'du. Venom yaptı.
Bunu benim yaptım. Engincan yapmadım, merak etme. Birader gerçeği söylüyor. Adam hala yaşıyor.
Evet kardeşim, hala yaşıyor. Ölebilir de. Senin yardımına ihtiyacım var. Bana yardım edecek misin?
Yardım edeceğim birader, tamam merak etme. Hemen bir tane ambulans bulup gidiyorum. Sen bekle. Alo ambulans çağırın birader.
Ne oldu la?
Ne oldu? Anlatacağım. Çağırın hemen bir ambulans birader, çağırın.
Enes abi lütfen bizimle birlikte kal. Hiçbir zaman gözlerini kapatma. Umarım ölmez arkadaşlar. Arkadaşlar bu anda şu anda videonun sonuna geldik. Şu anda solda ve sağda iki adet birbirinden güzel videolar çıktı. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, tümünü inşallah kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Umarım ölmez arkadaşlar. Çok korkuyorum. Çok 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 çok. Neyse.
Siz de sola sağ çıkan tıklayıp ortadan arkamızı için. Görüşürüz, kendinize bakın. Hoşçakalın, bay bay.
Geldi birader, biraz geldi. Kardeşim kapıyı aç.
Tamamdır, geliyorum. Arkadaşlar görüşürüz.